Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Çaylan. Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz Defne sitesindeki 2+1 dairemiz, full deniz manzaralı olan dairemiz artık portföyümüzde. Haydi bu daireyi beraber gezelim. Evet arkadaşlar, şimdi dairenin içerisini geziyoruz. Girişimizde sağda ayakkabılığımız aynalı bir şekilde. Sol tarafında da vestiyerimiz mevcut. Görüntülü diyafon sistemli, merkezi pay ölçer ısıtmalı dairemiz 2+1'dir. Salon mutfak beraber konumdadır. Samsun cephesine bakmaktadır. Full deniz manzaralı, doğalgazlı dairemiz. İki balkonumuz var arkadaşlar. İki balkonda yine bu manzarayı görüyor. Diğer balkonumuza geçiyorum. Polatlı Bulvarı'na ikinci parseldeyiz arkadaşlar. Hemen üst tarafımızda ise toplu konut bulvarı var. Eski Honda sapağına yakınız. Kuru Pelit ve Pelitköy tramvay duraklarının tam ortasındayız. Banyomuz ve ebeveyn yatak odası. Site içerisinde 2+1 dairedeyiz arkadaşlar. Otopark sıkıntımız yok. Her araca, her daireye birden fazla araç düşüyor. Videonun devamında dairenin detaylı fotoğraflarını da bulabileceksiniz. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.